Bugün The Rake Fan Remake'in ikinci bölümüyle karşınızdayım. Kenan Emir diye bir arkadaşımız e, istemiş. Azıcık daha değiştirmişler gibi. Drake Classic Edition gibi bu da Fan Remake. İkisini de aynı kişi yapmıştı galiba. Ee, bende ne var? Ne var lan bende? Ha, ışık var. Oo, çok değişik yerler eklemişler. Gerçekten hiç oynamamıştım. Hiç. Yani aç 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 ışığı aç ışığı. Işığı aç. Heh. Şimdi şu an hiçbir yeri göremiyorum. Ee, şöyle şu an etrafımda hiçbir şey yok gerçekten. iki saat yürüyeceğim. Tabi araları keseceğim, siz görmeyeceksiniz. Bayağıdır yürüyorum ve enerjim bitti gerçekten, bir su içeyim ya. Salın. Uuu, güç geri geldi. Oh be. Ulan ne güzel. Şöyle etraf aydınlansın ya. Gece bitti. Heh. Güç geri geldi, gece bitti. Böyle şeyler istiyoruz ya. Olumlu haberler istiyoruz. Ee, şimdi burada hiçbir şey yok. Bir şey olmasını beklemezdim zaten. Bu ne lan? Samuray ölmüş beyler. Samurayı kim öldürdü? Burada bir samuray ölmüş. Samuray kılıcı. Aa, bu Kral Arthur'un kılıcı değil mi lan? Merlin'deki bilmeyenler bilmeyenlere yapacak bir şeyim yok. Ee, şimdi koşuşa bak. Ee, yürüdükçe yürüyorum artık. Dünyanın sonuna geldim. Map'in sonuna geldim. Hala bir şey bulamadım. Ha? Olamaz. Bu arada Minecraft videosu gelebilir. Minecraft videosunun gelmesini istiyorsanız da yorumlara yazmayı unutmayın. Biraz geç söyledim, evet. Aklıma yine gelmedi. Kusura bakmayın. Şimdi flash'ımızla. Gerçi ben niye ışık kullanıyorum ki? Dümdüz yürüyeyim. Zaten ışığa gerek yok. Çok güzel lan yukarısı. Gerçekten güzel. Evet şimdi. Oo, ileride bir adam var. Kardeşim. Bu ne lan? Selamünaleyküm. Aa, adamda map var. Bu adamı takip etmek lazım. Bu adam map'ten bakarak bir yere gidiyor galiba.
Yalnız adam da harbi. Bak ben dedim size. İyi ki takip ed- ediyoruz. Ama içeride bir şey yok galiba. Bakayım. O ne lan? Elindeki ne? E, içeride hiçbir şey yok. Burası da neresi? Of, yine gece başladı ya. Yine Rake. Yine Rake gelecek. Oğlum Minecraft Creeper'ın yüzü lan bu. Vazgeçtim değil. Bak şu bak. Gerçekten şuradakini böyle e, ne tarafa doğru, sağa doğru çevirirsen, böyle düzlersen bunu Creeper'ın yüzü gibi. Harbi benziyor. Aha. Biz neredeyiz abi? Radyo istasyonu. Adam göremiyor benden. Aa, ayıp ama. Göremiyorsun diye de kapatılmaz. Saat beşi beş. Aa, beş dakika mı var şeyin bitmesine? Gecenin bitmesine. Oğlum adamda her şey var lan. Şşş. Ben seninle gezebilirim. Adamda şey bile var, gece görüşü. Baksanıza. Bir dakika. Gösterebilirsem. Adamlar ölüyor ya. Yukarıya bakın. Dima Bloki falan onlar ölüyor. Bir, bir dakika. Ha, bakın gözünde şey var. Gece görüş. Adam oyunun bug'unu buldu. Tahtanın içinden geçti. Bu bug'u neye borçluyuz? Bu yolu takip edeceğim ben. Aa, şurada bir şey var. Kampa geldik ya. Yanlış yol, yanlış. Bu yolun sonu hiç iyi yerlere gitmiyor galiba. Aa, gidiyor. Çok iyi yerlere gidiyor. Burada bir şey daha var. Oğlum ben niye yürüyemiyorum? Lag'a bakın. Lag var ya. Yürüyorum, geri eski halime atıyor. Mithat Lami. Mithat Tamina lan. Bismillahirrahmanirrahim. Abi. Abi. Slender'ın mı? Sen Slenderman misin abi? Brawl Stars'taki Crow'a daha çok benziyorsun ama. Hiç oynadığımdan değil, aklıma bir ana geldi. Aa, kırk beş dolar. Ee, ayı kapanı. Oğlum ayı kapanı ne işime yarayacak lan? Tövbe tövbe. Tracker, monitör. Tracker var. Benim kaç liram var? Benim kaç kaç liram var? Sıfır mı? Ya yürü gitti.
Uuu, iyi kapanı. Ben basınca bir şey olmuyor. Saçma. Sell. Satma var. Ee, bu ne lan? I'm willing to buy scrap metal fishing plane. Oğlum bunu satmayak. <laughs> Hiçbir işimize yaramıyor ama yine de envanterimizde birkaç bir şey bulunduralım. Scrap metal mi ne? Ve bak ben orasının şeyini anlamadım. Orasının olayını anlamadım. Radyo istasyonu burası. Niye böyle bir şey var? Aynen burası radyo istasyonu galiba. Radio station yazıyordu ya. Burada oturma yeri var. Ee, sonra burada ışık falan var işte. Işık olmayan radyo istasyonu mu olur? Ee, kamera. Bir dakika ya. Her yerde kamera var. Bu kameraların bir şeyi olması lazım. İzleme yeri eklemişler midir acaba? Bayağı bir şey değiştirmişler çünkü yani bildiğiniz. Radyo istasyonu bile gelmiş. üç tane ee, şey var. Çekmece. üç, altı, dokuz tane çekmece var. Ee, sonra buradaki şeyler kapalı. Radyo istasyonu incelememiz bu kadar arkadaşlar. İki odalı. Ee, şimdi sıra sıra nerede? Sıra artık ne eklemişlerdir? Yani aklım almıyor artık yani. Öyle değişik şeyler eklemişler ki. Şuradan bir gidelim. Şurada bir şey var mı? Dünyanın sonuna mı gidiyor bu yol? Aha şurada bir... Aa, o kampla. O kamp. Biz farklı bir şey arıyoruz. Ha, o, bir dakika. O ne? Bakın bir anda döndürünce kırmızı bir ışık. Kutu. Uhuhu. Evet. Bir dakika. İyiymiş. Bir dakika. First aid kit falan. First aid kit daha iyi. Ama tracker falan da var. Tracker. Ben niye mal gibi gittim first aid kit aldım? First aid kit alamıyor muyuz? Tracker alacaktım ben ya. You already take it and take it an item diyor. Zaten bir item aldınız diyor. Aha! Gece sona erdi. Evet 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 evet. Bomboş geçirdiğimiz bir gecenin ardından lan kafama sinek geldi. Ee, ne? Night has ended, you survived. Eyvallah eyvallah. yüz kredi geldi bana. Şimdi o krediyle tabi, tabii ki de ne yapacağım? Ee, tabii ki de lan. Tabii ki de şey alacağım ondan. Tracker. Heh, şurada Slender. Items for sale. Evet. Slender abi. Bana ya Niye? O zaman map ver bana. Ve watch ver. Tamam, bu kadar yeterli. Map'e bakalım. Şimdi biz neredeyiz? Onu bir ilk ee, şuradan çıktık. Shop. Azıcık solumuzda airplane var. Aynen. Harbiden. Sisli havada gözükmüyor ya. Şuraya çık <laughs> çıkalım. Çıkamıyorum ama. Çıkabilirsek çıkalım. Saat aa yirmi beş saniyemiz. Rake! Kaç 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 kaç. Oğlum Rake burada lan. Airplane azıcık daha solunda farklı bir şey daha var. Bismillahirrahmanirrahim. Kaç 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 kaç. Harbi kaç yalnız. Rake gelecek. Lag var. Nerede? Azıcık solunda. Hayır, her yer yine karardı ya. Ee, beş dakika var. Of. Tabii ben araları yine keseceğim için siz beş dakika değil iki buçuk dakika falan göreceksiniz. Orası ne olabilir? Orası kabin olabilir. Ee, veya power olabilir. Neresi orası? Ee, elektrik şeyi. Ha işte tam tam. Burası işte. Trençin bir altında elektrik şeyi. Aynen. Haritanın en sol altındayız şu an biz. Ee, hop. Oğlum korktum ya. Allah. <laughs> Yüzme havuzu. <laughs> Şaka şaka. Kameraların mekanını bir bulabilsek. Yıldız mı o? Aa, tower. Hani şurada tower vardı ya. Yalnız kör oldum. Sol üstte radar tower. Gerçekten kandırılmadık. <gasps> Rake! Lan! Lan sen nereye buraya geldin? Kaç kaç kaç. Adam buga girmiş. Kabine git bak, seni ne bekliyor. Gidin gidin kabine gidin kabine. İzleyeceğim onları. Ödleri kopacak. <laughs> Kaçışa bak. Ee, uçak. Uçak kazası olmuş burada işte. Ee, geldim beyler. Bir H G demek yok mu ya? Ayıp be. Düştüm. <laughs> Gelemedim beyler. O kabine bir daha giriyor bak bak bak. Birisi kabine giriyor. Biçim kaçacak. İyi izleyin.
O kaçışa bak Allah'ım. Buradan şu, e, şu nereden çıkılıyor yukarı? He, kanattan. Tamam. Böyle çıkarsın sonra. Ya. Ayıptır günahtır bacım, itleme ya. Yalnız var ya bir şey diyeceğim, bu helikopterin pervanesi ne biçim böyle? bir kırk beş. Az kaldı beyler. Saati gözünün dibine sokmamı ister misin? Bakon. İtlerim lan seni aşağı. Beni itledin değil mi sen? Uf oğlum az daha kendim düşüyordum. Uuu hello. Rake abi. Rake abi. Oo, oo abi. Abi yalnız bir şey diyeceğim Rake abi. Oh, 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 Bacon kız düştü. Bacon kız düştü. Vallahi aşağı düştü Bacon kız. Ee, Rake. Rake gelme. <laughs> Rake buga girdi. Umut bombası takip ediyor. Bu Rake'in yüzüne bakın. Bak Allahu Ekber. Canım. Canım az beyler. Lan Rake buga girdi. Abi iyi misin? Adam çarpıldı. Aa dur. Dur dur düşeceğim. Düşeceğim yapma. Oğlum canım az ya. Canım yüzde elli beş falan şu an. Beyler hadi herkes yukarı çıksın. Ha aha. Vallahi bitti. Gece bitti. Vur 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 vur. Rake'e vur. Vur lan. Vur gelsin. Kardeşim bir bana bir bak. Kardeşim. Adam çarpıldı vallahi billahi bak. Yürüyüşe bak. Sen nesin ya? Neyse ben tracker almaya gidiyorum. Son gecemiz, sonra videoyu kapayacağım. Sen hemen bakalım, biz airplane'deyiz. Hemen sağımızda shop var. Tamam. Tam burada bir yerde bak. Tam bu mouse'umun gezdirdiğim yerde. Hayırdır? Yine bacon. Allah Allah lan. Map yanıltıcı mı yoksa? Yo bir dakika ya. Burada airplane shop. Shop'un tam olarak burada bir yerde olması lazım. Azıcık daha ileride olabilir belki. Yo artık shop'u geçtik. Şeye geldik. Aha shop. Heh vallahi shop. Oh be. Tamam map yanıltıcı değilmiş. Tamam tamam. Tüm olay bu. Ben yanlış gitmişim. Şşş, Slender. Bak lan buraya. Slenderman misin nesin? Bana bana Ee, bir tracker verirsin artık. Eyvallah, sağ ol Slender abi. Sağ ol. Hadi görüşürüz. Bir dakika, collecting items. He. Bu ne şimdi? Signal. Radyo istasyonuna gideyim. <laughs> Orada daha iyi çeker. Radio Tower. Radio Tower'a gidelim. Radio Tower. Kabin var şu ileride. Kabinin de azıcık ilerisinde Radio Tower var. Şurada bir yerde bakın. Şurada. Tam burada bakın. Tam burada. Bakalım. Burada bir yerde olması lazım map'e göre. Aa bir dakika, Radio Tower'ın ışıkları gözükür. Tam burada bir yerde. Şeyi bulduk. Ee, onun azıcık yukarısında o zaman burada. Aa, bakın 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 ışık. Oğlum, bu bu zekayı nereden kazanıyorum acaba? İroni yapıyorum arkadaşlar. Hemen inanmayın. Ee, evet. Alien near the cabin. Rake kabinin oradaymış. Alien dediği Rake yani. Gülücük attığına göre. Hemen girelim içeriye. Off on falan var. Ne bu? Işıklar. Ha. Sinyal? Sinyal lost diyor. Şey demek ki yakınlarda Rake yok. Ee, arkadaşlar. Hop. Sinyali bulamadık arkadaşlar. Kusura bakmayın. Hey guys. Umut, Türkçe konuş Umut. Herkes anlıyor. I'm the captain. Kes lan. Ne captain'i? Sen captain'sen ben de sergeant'ım. Askeri rütbelere bağladık. yüz on üç. yüz on üç metre. yüz on üç metre. Harbi. Lan çift çalışmıyor. Çifti kırdım biliyor musunuz? <laughs> Az sonra yapışkan tuşlar açılacak. Sinyal lost. Ama ben Rake'i görüyorum. Bu tracker görmüyor. Saçmalığa bak. Aa, doksan iki metre. Bismillahirrahmanirrahim. yetmiş altı altmış dokuz metre. elli altı metre. kırk dokuz metre. yirmi üç. yirmi bir. dört. Uuu. Uuu, first aid kit. First aid kit. Yardım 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 yardım. Bağla bağla bağla. Oğlum first aid kit kullan. Heh. Can doldur ha şöyle.
Bir işe yarasın ya. Kesin ya. Yeni aletimi test etmeye çalışıyorum ben burada. <gasps> Rake! Oh, Rake! Rake yapma Rake. Abi! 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 Öleceğim. Aa, jumpscare yedik. Al. Jumpscare yedik. Jumpscare yedik. Her neyse. Son gece Tracker'ımı test edeceğim diye öldüm. Tracker alacağınıza kaçın daha iyi. Kendi gözünüzle görüyorsunuz zaten Rake. Her neyse arkadaşlar, umarım bu aksiyon dolu videomu beğenmişsinizdir. Daha fazla böyle The Rake Fan Remake veya The Rake Classic oyunundan istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenip kanalıma abone olursunuz. Ee, gelir. Bir de yorumlara da yazarsanız Minecraft çekeyim mi çekmeyeyim mi? Beni mutlu edersiniz. Görüşürüz.